Güzel bir Cem Yılmaz taklidi yapsana, senin meşhurdu.
Ya siktir git, hangisinden bahsediyorsun?
Hadi bak mesela.
Emmi. Ya hadi yap onu.
Emmi. Emmi.
E bir daha bir daha.
Bir artist misiniz? Dağda bayırda film mi çekiyorsunuz? Peki nereye sıçıyorsunuz?
Hayır sen de sanıyorsun ki yani adam bu videoyu izleyecek, D M'den sana yazacak Ali kardeşim çok iyisin, Kara Komikler üçte oynamak istemez misin?
O
Hiç unutmuyorum, bayram, Kurban Bayramı günüydü. İçeride de şey oynuyordu televizyonda. Ee, Cem Yılmaz'ın seslendirdiği Arı filmi yok mu?
Arımaya.
Anasını ya. Arı arı lan.
B-movie, B-movie.
B-movie. B-movie içeriden sesini duyuyorum. Sen hayatında hiç başına böyle bir şey geldi mi?
Arımaya.
Cem Yılmaz'ın sesi eşliğinde ağlayarak sıçmak.
Aa, Cem abi demişken araya bir Cem abi taklidi gitmez mi ya?
Ya hadi ver artık ya. Ver bir Cem abi taklidi ver ya.
He? Bir gitmez mi?
Hadi gel yapıştır.
Ay yavrum. Ay. Rahat gelebildiniz mi?
Ulaş bize baba. Ulaş bize.
Bize, bize ulaş artık.
Kara Komikler üçte oynat bizi.
En kötü bir kamera arkası Pepsi sponsorluğu bir şey.
Yanımda eski Late Night Show sahibi Ali Biçim. Ben eski çocuk yıldız Mesut Can Tomay.
Love is.
Sen var ya ağır yakmışsın ha.
Nasıl?
TikTok'a mı başladın? Ne bu?
Ne alakası var? Ee, bir gacının montu.
Yine kimin evinde yattın?
<laughs> Alakası yok. I am not a homeless.
Allah aşkına uzatma, şu videoyu çekelim, daha buradan Cem Yılmaz'ın galasına gideceğiz.
Öyle bir gala yok ki. Biz çağrılmadık ki.
Oy, çağrıldık mı bu be?
Ah be. Eşimizden dostumuzdan öğreniyormuşuz Kara Komikler ikinin galası varmış diye. Oldum be Cem Baba. Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba.
Cem Baba, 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 Cem Baba. Bir şey diyeceğim, sen yine de öyle deme. Aklına gelir, çağıracağım. Kamaşullah mı be? Atıyorum.
At.
Buradan.
Seçme seçme, dur benim tahtaya atma.
Aha. Lan kaldım ben burada.
Hazır mıyız?
Hey lan.
Eyes.
Şunu Allah için.
otuz saniye telefon kontrol. Gel buraya bebe. otuz saniye telefon kontrol. Ertan ne bu?
Ya sikerler artık ya.
Evet.
Açılıyor baba. Elini vicdanına koy, ona göre hareket yap.
Tamam baba, bas bas.
otuz saniye, otuz saniyeyi kim sayacak?
Bas.
Kronometre Allah rızası için oradan aç, sikerler. İçinden falan sayma.
otuz saniyede beş tane gacıya yazarım ben.
Başladı otuz saniye.
Ertan Bacı başladı.
Başladı, başladı, başladı. Yeter, yeter, Instagram'da bir şey yapma artık ya.
Instagram. Serenay Sarıkaya sana aşığız.
Ananınki ya. Ya yarın öbür gün ben bu kadınla bir filmde oynarsam? Son on saniyen, son on saniyen. yedi. Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba.
Cem Baba, Cem Baba.
Emmi, ezilme, ez.
Ez. Ay yavrum, ay rahat gelebildiniz mi?
Lokanta estamos loca, tranquilo, tranquilo.
Oo, sen yine girdin Can Yaman dalgası.
Atiker'in sunduğu Kurtlar Vadisi devam ediyor. Ananınki. Sıvı yağ içme. Pezevenk bana içirmişti, şimdi kendisi içecek. Gel buraya.
Ay dudağını ıslatma be. İç şunu adam akıllı.
Aa!
Kul kınadığını yaşamadan ölmezmiş diye bir kelam var, biliyor musun?
Aşko bir de kul kurar kader gülermiş diye bir söz var. Sen onu biliyor musun? Her türlü halı kilim travel.
This is not just carpet. Ananı.
Sen bir şey diyeceğim.
O galaya gideceğim. Gerekirse o şurada da.
Ya hadi siktir git iç, iç sıvı yağını hadi.
Ben bir rüya gördüm YouTube.
Gözlerim.
Bakkalımız vardı Yaşar amca. Ali senin İzzet'in hepsini sikeyim diyordu. Ben de ona Yaşar amca...
İç, iç yağını, iç yağını. Oh! Hey! Ho! Hey!